Arkadaşlar şu anda Korkunç Thomas bizi felaket kızdı bize. Ve şu anda çok pis yıktı burayı. Bakın şurada yıkılmış. Buradaki her şey böyle düşmüş, çıkartmış.
Evet. Şu an fener açık.
Ilgaz burayı bir çevirir misin feneri? Şimdi biz biz buyuz. Bizi sanırım böyle yapıp böyle çevirmiş kafamızı, belimizi. O yüzden
Dur. Biraz telefon.
çok kötü bir şey oldu. Burayı yıkmış hep.
Dur. Korkunç Thomas.
Bakın bur burada bir şey yapmış. Annelerimiz mi, babaannelerimiz mi?
Allah.
Arkadaşlar şu anda geldi.
Oha.
Ilgaz anneni paramparçık etmiş. Böyle kafasını kopartmış. Benim babaannemi de öyle yapmış. Bizi de öyle yapmış. Ve benim Sarp kardeşimi de yapmış.
Oha.
Bu da Serra. Tek kalan Serra. En küçük kardeşimiz. Sarp'la. Biz ona abilik yaptık. Ama biz ikimiz de öldük Sarp'la.
Çok kötü değil mi?
Evet. Tek geriye kalan Serra var. Korkunç Thomas niye bizden böyle bir şeyi beklesin ki? Bakın oyuncağı da burada. Ilgaz, Ilgaz bir getirir misin? Oyuncağı da burada. Gülüyor. Şaka. Babasını çağırdı. Şu anda yine babasını çağırdı. Baba! Bakın atladı. Atladı baba deyip.
Gitti.
Alma onu, alma onu. Babası gidince ben alacağım. Bekle. Bekle, açma babası. Babasını çağırmasın. Işığı tutar mısın buraya?
Tutuyorum. Aha olmadı değil mi?
Tamam, buldum.
<gasps> Dur kırma o. Çok güzel o. Tamam.
Ama çok da tehlikeli. Bu arada arkadaşlar videoya bin like istiyoruz bu karmaşa için.
Zincirine...
Yani Thomas bizden bizden ne istedi bilmiyorum ama her şeyi yıktı.
Evet arkadaşlar.
Yani Ilgaz'la beni bile öldürmüş burada babası gelip.
Hepsi.
Burada her şeyi yıktı sinirden. Bakın tek geriye kalan Sarp'la benim kardeşim. Hop hop sen gitmiyorsun. Niye?
Niye gitmiyorum ben? Hı, çok kızıyorum şu anda. Korkunç Thomas. Bak eğer bir daha böyle ortalığı yıkarsan bu şak ortadan böyle ikiye ayrılır. Ben sana söyleyeyim. Yürü git. Bu bizde duracak. Yeşil Tayo. Sen buna bakabilir misin?
Tabii. Bakarım.
Tabii ki de bakarım. Çünkü ben çok güçlüyüm. Hatta böyle koydum. Artık çıkamaz.
Telefon gidecek. Gidici. Telefon çünkü
Evet arkadaşlar, şu anda telefonun ışığı felaket gidiyor. Thomas sen mi yapıyorsun? Anlamıyorum ama niye bunu yapıyorsun?
ışık gidiyor.
Lan.
Lan.
Niye bunu yapıyorsun bize?
He.
Sana
Gözü çıktı.
sana bir şey göstereceğim. Elimizde bak bakalım kim var. Bu kim sence?
Allah.
Hı? Bakayım. Bakayım.
Bu kim tam?
Oğlun. Ve şu anda ben bunu itfaiyenin altında ezdireceğim birazdan. Ya. Öldüremezsin. Sen öyle san. Biz şimdi bu bulmacayı yapacağız. Eğer tamamlarsak bizi temelli bırakacaksın. Eğer yapamazsak biz, biz de sonsuza kadar bizi, bizi geri bırakacaksın, tamam mı?
Dur, elektrik gelir sanırım. Ah geldi. Tamam.
Thomas.
Tamam.
Ekze.
Hadi gel.
Şimdi bunları teker teker şöyle toplayalım. Bu bulmacayı yapacağım çok hızlı bir şekilde. Çünkü bebek oyuncağı.
Bu da anne. Hadi.
Tam eşit. Tamam. Yapraklar tam eşit.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ve şimdi
Çocuk Sana bir şey söyleyeceğim. Çocuklar özel videolu ve devre dışı bırakır, bırak, bırakan videolar like gelmez. Hiç like gelmez.
niye?
L- videoya.
Bu, bu yetişkinlere özel.
Çünkü çocuk
Bakın. Tamamladık Thomas. Işığı söndüreceğim ve konuşacağız. Gel bakalım.
tamam. Geliyor. Dur. Aha geldi.
Bu ne? Tamamladım. Şimdi bizi sonsuza dek bırakacaksınız. Tamam. Özgürsünüz.
Videoyu bitireyim mi?
Hayır.
Kaç dakika olacak daha?
Bak bakalım.
Lan!
Böyle gider.
Değişik.
Seni geberteceğim Ayaz.
Hayır. Ne yap?
Evet arkadaşlar şu anda... Hayır onu değil. Evet arkadaşlar şu anda e, şey e, burada Thomas'ı izliyoruz.
Işık yandı. Göster.
İşte öldü oğlum. Al.
Ne yaptığını sanıyorsun? Oğlum öldürmeyecektin.
Öldürdüm bile artık. Sen de öleceksin.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Gözlerimin içine bak ve
Öl.
hayır ben çıkartıyorum.
Şey gitti. Artık durdurdum.
Hadi gelin bir resim çekeceğim. Gidiyorlar.
Artık durdurdum.
Hadi gel. Gel buraya. Gelin hadi.
Dur durdurayım.